Konuşmama son verirken kent trafiğinin bir denetim zafiyetinde de olduğunu ve cezaların, eğitimin, sürücü eğitiminin yetersiz olduğunu burada belirtmeliyim. Kent içindeki korsan taksiler, kaldırımlarda cirit atan scooterlar, birçok tehlike var. Hepiniz görüyorsunuz. Deprem acil yolları olarak levhalar dikmişiz. Bunun üzerinde park eden onlarca araç. Denetimsizliğin en büyük göstergesi de geçen gün Emniyet Kuvvetleri'nin yaptığı ve 4 günde 894 sürücünün ehliyetsiz olduğunu tespit etti ve yakaladı. Yanı sıra 2019 yılında trafik kazalarına kurban edilen 5473 ölü, 300 bin yaralı ve o yaralıların %10'u 30 bin engelli, 1.2 milyon kaza var Türkiye genelinde. Ne yazık ki kaldırımlarda kazaya uğrayan